İclal. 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 Yavrum. İclal. İclal. Kızım. Yavrum. Yavrum İclal. Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? İclal. İclal aç gözlerini yavrum, aç gözünü yavrum.
Allah'ım ne oldu ki böyle birden? Ambulans şimdi gelir Aytül Hanım. Siz?
Çık. Çık Mert'e bak. Sakın aşağı inmesin.
Tamam, tamam.
Cahit! Cahit!
İclal! Ne oldu ona Aytül Hanım?
Ambulans gelecek şimdi.
Yine ambulansı bekleyemeyiz. Aytül Hanım doğru hastaneye geldik. En yakını en doğrusu. Yeter artık dövünmeyi bırak. Sinirlerimi bozuyorsun.
Allah'ım sen günahlarımı bağışla. Ya Rabbim bağışla. Yavruma bir şey olmasın. Günahlarımın bedelini yavruma ödetme Allah'ım. Allah'ım.
Durumu?
Doktor, doktor kurtardın mı kızımı doktor?
Hanımefendi sakin olun. Kızınızın midesi yıkandı. Şu an kritik bir durumumuz yok.
Oh çok şükür.
Aytül Hanım yeter. Tamam rahatla artık. Duydum bak.
Bir saat dinlenip kendine gelsin. Daha sonra kendisini taburcu edeceğiz.
Ne zaman görebilirim peki kızımı? Yavrumun elini ne zaman tutabilirim?
Bunun için hastamız müsait olduğunda hemşireler size yardımcı olacak. Tekrar geçmiş olsun.
İstersen seni de bir görsünler Aytül Hanım. Hiç iyi görünmüyorsun.
İyiyim ben, iyiyim çok şükür. Ben iyiyim. İyiyim. Yiğit.
Teyze, teyze.
Merak etme Yiğit. Korkacak hiçbir şey yok.
Ne demek korkacak bir şey yok ya? Ha? Siz ne buradasınız?
Aytül Hanım ambulans çağırmış ama ben evde bekleyip vakit kaybetmek istemedim. Onları buraya ben getirdim.
Ama kimleri buraya? Ne diyorsun sen Fırat ya? Ha?
İclal diyorum Yiğit. İclal iyi diyorum. Midesi yıkandı ama iyi.
İclal mi?
Yiğit sen buraya İclal için gelmedin mi?
Yiğit. Yiğit buradaydı. Gördüm. Nerede? Konuşmamız lazım.
Eşiniz mi?
Eşim. Evet. Eşim benim.
Eşiniz sizi bekliyor Nur Hanım, merak etmeyin. Önce sizi bir ayağa kaldıralım. Başınız dönmüyorsa taburcu edelim artık isterseniz.
Neyin var senin? İclal'den haberin bile yok. Sen buraya niye geldin?
İclal'in nesi var? İclal iyi mi?
Yiğit sen beni dinlemiyor musun? Sen iyi misin? Dağılmışsın sen. Sen kime geldin buraya? Hasta mısın yoksa?
Yiğit Bey! O gitti. Bebeğimiz gitti. Daha elini karnıma koyamadan gitti. Bıraktı bizi.
Hadi Nur gel. Gel.
Ne işin var burada? Niye geldiniz siz?
Nur tamam.
Mutlusunuz değil mi? İstediğiniz oldu işte. Bebeğimi kaybettim.
Hadi Nur gel. Tamam.
Çok şükür. Çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Şimdi anlıyorum. İclal'in gizemli tansiyon ilaçlarını. Ya sen Nur'a düşük yaptırmak isterken kendi kızını öldürüyordun ya.
Ben ne yaptıysam kızımın canı için yaptım.
Şans yüzüne güldü bak. En azından doğmamış bir bebeğin ölümünden sorumlu sen değilsin. Dur bakalım Aytül Hanım. Daha konuşacak çok şey var. Az önce gördüklerimin, duyduklarımın peşini bu kadar kolay bırakacağımı düşünmedin herhalde. Şimdi söyle bana. Burada neler oluyor?